Ne <laughs> demek? <laughs> Geri deyim, yorulmasın bu. Öbürüyle basarsın. He, sen oraya mı çıkıyorsun? Kanka, kanka. Çok, <laughs> iyi lan. <laughs> Oy! Kırmızı vurdu. O ne lan öyle? Vallahi Vallahi top sende. Patladı kanka, patladı. Total 90 patladı. Kanka lan, ben Ronaldo'yu... Olur, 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 olur. Oy! güzel. Güzel. Ay. Yaz ee. onu bunu. Yo yo. Ay oh. Ferit nasıl geçti? Güzel. Şey Kanka şeye yollamasana Bakın. ha. Açık yolda. Sami Kadira. They're looking good when they attack. Gördüm seni. Tamam. Geç. Ibala. Iguain. Yavaş. Dof. <laughs> <laughs>

aldı amına koyayım öyle <laughs> bir deneyimledim ya <laughs> terso yapmıyorum bununla sarı var çünkü yağmur <laughs> tamam. elif bende helal çekemedim ay <laughs> amın uzaklaştırın kanki bir daha dışa helal uzak <laughs> <laughs> <Val, var. Kanta> durun <laughs> koştum Önüne bıraktım aynen Sorumdayım. Tamam. Çok güzel ona. hareket. Well, Efsanesi bu çok güzel. Hadi be. Verdim tekrar. Gördüm. Allah be. Aman o aradan geçer dedim. Olur, olur. Sen vücut çalımını gördün mü orada? Orada gördüm kanka. O ne diyor Aa. ya? Çok güzel. Hayır lan. Kanka. <laughs> Aldığını <mı>, fark etmedim <laughs> Ne Düşün, düşün problem ya? Telafi boys. Aldık bunu. Geldim. Tamam aşağıya sakin gel. Miralem Pjanic. Quadrado. Ne yapıyorsun lan? As. <laughs> Ver artık. Verdim verdim. Kedira, get his foot in there. Yukarı versen. Olur olsun. Hızlı atak hızlı, hızlı atak. O ben değilim ki oğlum o? mi? Alakayıp, <laughs> hızlı atak yapıyorlar geri kaç. Gol <laughs> <laughs> sende. Yaz. Aldım. Yaz. Kaleci düştü ama. Kaleci, Kaleci, Kaleci niye atladı ya? Let's go lan. Kaleci niye atladı oğlum? Oğlum fake verdim orada çünkü. Şutla pasa bastım. Kaleci şut atacağım sandı yere yattı. Allah Allah. Hop, yat aşağı oğlum. <gülüyor> <gülüyor> Olsun. <gülüyor> helal, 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 helal. Bizim bir götümüz kalktı yine kanka, fark ettin mi? Ondan oldu. O kadar pastaş pastaş. Seri, aynen, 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 aynen. <laughs> hiçbir, şey hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Kanka! <laughs> ya, ama böyle olmaz ama! Here it is again, Griezmann's goal. He's put in the corner. Anana Ah, Yapıştır. Ah be, Çok o nasıl bu? bir vuruş ya? Çok Bak. güzel. Çekemedim <laughs> kendime. Striding forward, Yaptın. Oh, ya. yeah. <laughs> bir şey mi? Göt biraz böyle kısıldı. <gülüyor> <gülüyor> Kanka ben de indirdim. Ufş, <laughs> indirememişim. <gülüyor> Çok <gülüyor> Çok güzel.

So. Sen de. çok iyi oğlum lan. Esko Benim kendine anladım. pas verdi ve gol attı amına <laughs> koyayım <laughs> Ben alttakini gördüm öbürünü şey yapamadım <laughs> <abi> ya. Bu <laughs> maç 6'ya gider. 6-7 olur. olur, olur. Yo <laughs> <laughs> döner, döner döner. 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 Aa, Aa, kendine, Biraz <laughs> daha seri ya Çağrı. Biraz daha seri. Biz çok paslaşıyoruz. <laughs> tamam mı? Bunun evet. bir oyun olduğunu unutuyoruz amına kıymetler. Altta batmayın lan sakın. Yerinden bir tatlı sesi yerim. duydum gibi. Kimden? Yuvuz sigara yakın mı? He, mekanik klavye sesi yakın gibi. Ya. Kanka full ofansif of alsan alabiliyor musun full ofansifte? Of ben mi alıyorum? Ha ben alıyormuşum. Ne? Aynen. Nereye attı abi. Bana o? Eee! Çok, ee, çok iyi, iyi oğlum Ferit lan. Sana verdi lan, sana verdi adama. Sen de kanka vur. Uzaklaştırdım bana, kanka. Bana bana döner sandım okay. kanka herif. Sana atayım dedim okay. direkt okay. bana döndü. Jordi Alba. <laughs> Güzel. Kanka aldın onu. Oğlum birden mal mal şey değiştiriyor ya. Geçtik. Gonzalo hiç Hiçbir şey olmaz. Onto Ronaldo. Ya sen aldın, sen aldın, aldın, vurdun. Böyle bir şey yok. Ayy. Bunlar nasıl patlar gel buraya. Hop götüne vurdum bir gel, tane de. Gel, gel buraya gel buraya. Gel buraya. Oğlum efsaneydi bas. Kanka bakalım. Bakalım. oynayalım biz de boyun. Hadi bakalım. Şu an, bak, şu an var, var. moraller düzeldi bizim takımın. Yeah, Seri. To Aynen öyle. Üstü. Higuain. He could take them on here room for the cross it's not really a oğlum o nasıl ne sus comes gol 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 gel buraya gel buraya gel buraya abi kafayı yersin koçum buna koykolar hepçeye bu. Ne <laughs> buraya, abi, bu ne, <laughs> abi bu ne yapıyorsun <gülüyor> <gülüyor> it's a in the Döner iskender, I'm telling you, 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 i am telling you i am telling you i am telling you i am that you Suarez he's confident with i ball at his feet isn't you Grizman to score. İşte yapalım. İşte leht. Hay. Reddolmuz. Bobby. for the keeper. şeyde miydin? Evet basıyordum. Aha çok iyi. <laughs> ah be. Aldım. Anı Güzel. Oh Çıkmaz. Hop. Hop. Kanka sen ileri, de. ileri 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 ileri. Lof sende. Bir daha. Abi verdim ayağına takıldı herifin. Oh, oh, aşağı. Ronaldo. Yalana bak ya. Ya. Bir atak yapsak bir tane daha atıyoruz bu arada. Dur. Ben de ha, şey Oyuncu yaptım. mu? İstiyorsan Kedirel'e ile Ramsey'i değiştir kanka sen de bizden. Kanka almamışız ki yediklerden ya. He <laughs> <laughs> almamışız, olsun. Araskacım çok teşekkür abi. ediyorum, Araskacım sağ ol. Ama bir şey diyeyim bir demir hala almadık mı ya? Dur kanka son dakikalarda alırsın, yorulmasın Türk çünkü. <Gülüyor> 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 Yormayalım şimdi. Devam et amaça maça. Aa Nerede pardon gerekiyor? benim de maça, <laughs> maça devam <laughs> ettirmem gerekiyormuş, sorayım.

Flag off. Yeah, that defense playing a high line, you're always taking a chance with that, but I think the linesman got it right. Yeah, Sammy Cadera. And Tweedy. Here's Alexandro. Here's Cristiano Ronaldo. Here they are still. Oh, <laughs> ah, they're. <laughs> <ne? gülüyor> <Vermedi. gülüyor> well, suddenly they could be on the counter attack. E... tamam. Griezmann. Güzel. Abi. Super block. Able to intercept here. Griezmann. Allah, atamaz. Oh, the mystery! Oh, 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 Griezmann. Astı! Astı! Mehmet Usta, <gülüyor> bir <laughs> buçuk yap. İskender'e bir buçuk oğlum. lan. <laughs> <laughs> Çare. Efendim kanka. Tiki taka. Tak tak kanka bitti. bitti. bir izleyelim ya. Gidişe bak. Çok abi, güzel gidiş. Abi ben burası abi. Bunu ne izliyorsun abi? Çok güzel gidiş. <laughs> Sen abi. abi ne yapıyorsun abi? Çok abi. güzel hop. Orta sahada biraz tamam, pası gidelim. Çok güzel. Güzel güzel güzel. Aldım at the moment. Kaç gördüm var? seni. Arkandayım. Bak gördün mü? Aa. Vur! Vur! Lan like köşeye vur! Oğlum kaleci kaleci ya <laughs> Allah. Adamın üstüne vurdu kaleciyle ne alako ya? in. <laughs> Aaa! <laughs> Aa! Aa! Vur! Helal be! Helal be sana <laughs> Ne? <gülüyor> ya ne? Faul abi. Ne? Böyle bir kaleciye çıkış ya, var. Kırdınız oğlum kaleciyi. Şakala bak ya. ya. Rıf! Çok güzel lan. Offside. Offside. Hayır yok Offside, yok Offside. Aldın onu. Ulan aklımı karıştırdın lan ileri vur ileri. Aaa! Entendi. Atarız bu arada Kemal. Atarız, atarız. <laughs> Sende. Çok güzel. Griezmann. yep, still got oi! he seemed to see a pass there that none of us could see from. <laughs> okay, okay. the goalkeeper puffs out his cheeks because that was a bit easier. but the other save was superb. <laughs> well, that's what they work on in training, don't they? these double saves, getting back on the feet, back into position. Very impressive the support for this team. Direkt direkt direkt. Yukarıdakini gördün Aa you bu nasıl bir pas? Çok iyi oldu. Vay Çok iyi. Evet, evet. tamam geçtim O neydi lan? Oğlum ortaya basınca ne yapıyor? Yanlış iki kere bastı Yerden atıyor kanka Bende Bak Break bak, Griezmann. Al onu. Çok güzel. Hocam tuvalete bana koyun ya. Direkt, direkt, devam, devam, devam. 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 Gördün, gördün. Kanka yukarıda evet. al. Grave'i evet. evet. üçgen. Offside Yok, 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 Off ah. yok. Offside, ah. O çok iyi. Allah Allah. Yapıştır. Ah. Ah. Direk evet. senin. 89 şu an, 89.

Ah ah, Kolaydı. <laughs> Helal olum. <laughs> <laughs> bu arada 3-1 bitmesi gerekiyordu bunun da. Hadi hadi güzelmiş lan böyle. Et, Nasıl sik ya. Sıradaki maç. <laughs> evet evet keyifli. İyi oydu. Çok eğlenceli bir iş bu arada. Evet, Burada eğlence evet. olacağını <laughs> Hadi hadi bir daha. Şimdi 100.000 lirasın ama. <laughs> Ulan biriyle arıyor. İptal edelim, birbirimizi arayalım. Sizin de biriyle Doğru, arıyor tamam mu? İşte arasın sizin. Evet, bizim de arıyor. Evet, Sizi tamam. bulacak işte. Doğru mantıken aynı anda, değil mi? Ya da ama bulmadığına göre Buldu. benim bulundu. Bulmadı. Bulmadı bizim. O Yok, zaman... bizim bulmadı. Ama siz büyük ihtimal elanınız düştü ya. Ya! <laughs> işte bak. <laughs> Bak sektirmeyi görüyor musun? Bunu herkes yapamaz ha bu arada. Oğlum çıksanız ha. Oynayacak mısınız? Biz bu adamlarla oynayacağız. Bizim, <laughs> bizim kanka aratıyor bunu iptal edelim mi? Evet evet. İptal, iptal edelim. edelim. Edin de adamlar bekliyor. Tamam siz oynayın o zaman. Yok yok çıktık ya. Çıkalım. Tamam abi siz oynayın. Küsüyormuş değil mi burada? Bir daha yolladım Batuhan. Eyvallah. Gelmedi hala. Kanka bir de biz şey oynadık ya. Juventus'la aman akıyım. Sene 2020 oldu. Bir daha yollasana gelmedi bana bu arada. Yok, Oğlum Juventus çok yok. iyi bir takım ki.